Evet, devam edelim, buyurun.
Haydi devam edelim oraya gelene kadar. Haklılar ama gerçekten ben de o kadar çok kullanmışım ki Twitter'ı. Ondan dolayı ulaşması zor. Gerçekten zor.
Senin sosyal medya kullanımın bir şey zaten, felaket.
Acayip, acayip. Öyle böyle değil. Şimdi Murat Bey, seçim çok konuşuluyor ya. Seçim öyle böyle, bir de şöyle konuşuluyor. Yine onu da hatta yazmıştım. Artık soruların cevaplandırılması değil de cevapların sorulandırılması durumu var ya. Özellikle cuma çıkışlarında. Yani Sayın Erdoğan çıkıyor ve hangi sorunun geleceğini bilerek hadi sorun falan gibi böyle bir durum var ya. Erken seçim soruldu.
Ya bir dakika, çok güzel laf o. Cevapların sorulandırılması.
Tabii.
Çok güzel bir tarif.
Cevaplar hazır çünkü. Şunu şunu sorun deniliyor belki de.
Aa, bunu not al. Bu çok güzel laf.
Hatırlar mısınız? Ama bir şey söyleyeceğim. Biz bunu daha önce kullandık.
Daha önce kullandık mı? Aa, hatırlamıyorum.
Biz bunu daha önce Bengü Türk'te bir KJ olarak kullandık. Ben yazmıştım, hatırlayın.
Cevapların sorulandırılması.
Cumhurbaşkanı Erdoğan cevapları sorulandırıyor diye. <laughs> Öyle bir şey yok.
Aa, vallahi hatırlamıyorum.
Ya da gazeteciler cevapları sorulandırıyor gibi bir başlık atmıştık.
Bengü Türk'te de bir zaman gazetecilik yapılıyormuş yani.
Ya işte neler, ne kadar bir editoryal kalibre olduğuna dair bir fikrimiz olmuştur izleyicilerimiz.
Güzelmiş. Seçim konusunda bir yazım vardı benim epey bir zaman önce.
Orada çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Erdoğan'a sorulduğunda dedi ki seçim 2023'te olgunlaşmış demokrasilerde erken seçim olmaz. En son seçim de erken seçimdi, onu da söyleyeyim.
Ondan önceki de erken seçim.
Tabii erken seçimdi. <laughs> Yani şimdi olgunlaştı herhalde.
Yani 2007'de erken seçim, 2018'de erken seçim.
Böyle bir durum. Bu soru sorduruluyorsa burada bir şey vardır. Ya da buradan bir hayır yok vesaire deniliyorsa ya belli ki o zaman erken seçim konusu Sayın Erdoğan'ın kafasında bir dönüp duruyor ya da çevresinde çok konuşuluyor ki bu soruyu sorun denilmiş.
İki nokta var.
Bir.
Birincisi şu, iki argüman üzerinden yürüyorlar.
Hı hı.
Bir, yeni sistem erken seçimlerin önüne geçerek bir istikrar sağlamaya dönük. Bunu hedefliyor. Fakat biz zaten bu istikrarı sağladık iddiasındalar. Fakat siyasi 2002'den bu yana baktığında ilk seçim hariç yapılan 4 seçimden ikisi erken seçim.
Ya. Ne yapacağız?
Bunu koy bir tarafa. İkincisi, artık koalisyonlar dönemi kapandı. Türkiye'de koalisyonlar, Türkiye koalisyonlardan çok çekti. Bu sistem koalisyonların önünü kapatıyor. Peki şu anki iktidar yapısı koalisyon değil mi? Tek fark şu, normal bir koalisyondan.
İttifak adı. Değil mi?
O koalisyon ortaklarından bir tanesi ben hiçbir şey istemiyorum, şurayı muhafaza edelim yeter modunda. Ama bu da koalisyon. Ve üstelik seçimden sonra bir takım görüşmelerle, akıl fikir alışverişleriyle ortaya çıkabilecek şeylerin, koalisyonların ötesinde daha seçimden önce ilan edilen bir koalisyon. Bu sistem nasıl Türkiye'yi 5 yılda bir istikrarlı bir şekilde seçime götürebilecek bir sistem ya da bu parti nasıl bunu sağlayacak? 4 seçimden ikisi erken seçimken ya da nasıl oluyor da koalisyonların önüne geçiyor bu sistem? Böyle havada asılı kalan bir şey var.
Cevapsız sorular var tabii.
Seçim konusunda aylar önce şöyle bir yazım olmuştu. Ona bakmadım da erken seçim Talebi yok muhalefetin. Erken seçimden söz etmiyor. Ama sürekli erken seçim, erken seçim, erken seçim diyen bir iktidar var.
Doğru.
Bir süre sonra göreceksiniz, mealen söylüyorum. Bir süre sonra göreceksiniz, iktidar bu mesele öyle bir noktaya gelecek ki iktidar muhalefete dönüp seçim meçim yok kardeşim diyecek. Şimdi Türkiye'de seçimi iktidar ve iktidar ortakları konuşuyor.
Bu noktada mıyız?
Onlar başlattılar. Seçim, seçim, seçim diyerek. Ortada seçim talebi yokken, yok efendim 2023'te seçim diye başladılar. Günlerce, haftalarca bu konuşuldu.
Doğru.
Ekranlarda erken seçim talebi bilmem ne falan konuşuldu. Halbuki muhalefetin <laughs> erken seçim talebi falan yoktu.
Ki bu da normal bir şey yani muhalefet erken seçim isteyemez diye bir şey de yok.
Yoktu. Tabii ki normal. Yoktu. Erken seçim dediğimiz şey de etkinlik, yani fiil şu, seçim. Seçim de şu anlama gelir. Millet sandığa gider, siyasi tercihini kullanır. Yani milli irade sandığa yansır.
İşte olgunlaşmış demokrasi budur.
Ha, bunu talep etmek teröristlik değildir.
Tabii.
Bunu talep etmek hainlik değildir. Bunu talep etmek bilmem işte dış mihrakların maşası olmak değildir. Bunu yaptığı için millet bu lafları edebildiğiniz o makamlarda oturuyorsunuz. Yani bu olduğu için oturuyorsunuz.
Tabii. Seçim olduğu için, değil mi? Ve erken seçim olduğu için <laughs> aynı şekilde.
Seçim olduğu için. Sizi meclise sokan, sizi Cumhurbaşkanlığına taşıyan, sizi o mevkilere oturtan şey o seçim. Sizi o noktalara getiren şeyi istemek hainlik değildir.
Kaldı ki erken seçimdi de o noktaya getiren.
Eğer hainlikse
Değil mi? Ha.
erkenini sonrasını bırak, seçim.
Neyse ama erken seçim diyorlar ya.
Eğer bu bir hainlikse o zaman her birinizin oturduğu o koltuklar ve makamlar da tartışmaya açılır. Burada bir şuur sorunu var. Aslında şuur sorunu yok, siyasi manevra bu.
Hı hı.
Şimdi erken seçim konusuna gelince de her ülkesinde dünyanın ve her rejimde, her siyasi iklimde, coğrafyada muhalefet erken seçim ister. Hele hele bugün Türkiye'nin efendim ne demek ya erken seçim nereden? Çünkü erken seçim aslında kendileri istiyorlar. Erken seçim konuşulmasını istesinler. Ertesi gün bu ülkede erken seçim konusu kapanır.
Niye istiyor? Ama yani 2023'e kadar neden kendi koltuğunu bu anlamda ya iki tarafta tehlikeye atsın ki?
Kapanır.
İki taraftan kastım Cumhur İttifakı açısından.
Burada tahminim var ancak. Ben seçime giden ben değilim. Muhalefet istedi, hodri meydan diyebilmek için böyle yürüyorlar. Bu neden böyle? Çünkü Türkiye'yi çok zenginleştirecek, Türkiye'yi dünyanın en büyük 10 ekonomisinden biri haline getirecek, bütün haneleri zenginleştirecek, işsizlerimize iş bulacak, yerli uçağı göklerde uçuracak, uzayda kendimize şehir kuracak olan bu sistem öyle bir iddiayla getirdiler ki İstikrar da getirecek olan, istikrar getirecek, zenginlik getirecek. Kesintisiz 5 yıllık düzenli bir iktidar, siyasi ne o? İstikrar getirebilecek iddiasıyla ortaya koydukları ve oy istedikleri ve oy aldıkları bu sistemi 2,5 yıl sonra seçime götüren olamazlar. Bunu çok izahta zorlanırlar.
Anladım tabii. Yani verin yetkiyi, görün etkiyi demişken o etkinin ne noktaya geldiğine dair kendiyle çelişmiş olacak.
Dediler, yetki verildi mi? Verildi. Etki metki yok ortada.
Yani
2,5 yıldır Türkiye, tabii o şeyi konuşurken bazen muhalefet dilinde bir iletişimci gözüyle bir hata ya da bir eksik görüyorum. Şunu yapıyorlar işte efendim son 2,5 yıldır. Hayır, son 2,5 yıldır değil. Son 2,5 yıl, şimdi son 2,5 yıl aslında 17 yılın sonucu.
zirvesi gibi bir şey mi ya da bilemedim.
Sonucu. 17 yıldır bunu böyle yapmayın. Şunu şöyle etmeyin. Bunu böyle itmeyin. Bunu böyle kakmayın. Bunu buraya satmayın. Bunu buradan almayın. Denilen ne varsa yapıla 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 bu ekonominin buraya geleceğini bundan 10 yıl önce bu ülkede muhalefet söylüyordu.
Evet.
Bugün yaşadıklarımızı bu ülkenin muhalifleri, muhalefeti, aklı başında insanları 10 yıl önce söylüyordu. Bugün buraya geleceğimizi bu iktidarın bugünkü ortağı da söylüyordu. 10 yıl da değil.
Orası ki en zaten garip alan, garip nokta.
10 yıl da değil. Yani şundan 5 yıl önce de söylüyordu.
Söylüyordu.
Dolayısıyla bu o 16,5 yıl artı 2,5 yılın sonucu bu. Ama son 2,5 yılda ne oldu? Son 2,5 yılda bu sistem fakirliği, işsizliği, üretim sorununu, ihracattaki sıkıntıyı, ithalat bolluğunu, vatandaşın cebindeki parayı, gencinin ülkesine dair umudunu, mutfaktaki tencereyi yakıp kavuran ve bütün bunlar liyakatle birlikte sebep olan şey bu sistem.
Liyakat sorunu da. Hepsini bir araya.
Bu sistem bir insanın iki dudağı arasına hapsedilmiş ve iki dudağı arasına hapsedilmiş insan da yok ya nerede dükkan kapatılıyormuş şeklinde bir cümleyle ülkesine, milletine bu kadar yabancılaşmışsa bu sistemin sonucu.
Ha böyle diyor. Evet.
Şimdi ülke bu noktaya gelmişken biz sahadayız, dolaşıyoruz.
Hı hı.
Ülke bu noktaya gelmişken her yerde feryat figan haldeyken insanlar, muhalefet erken seçim istemeyip de arkadaşlar bir 5 yıllık yetki almıştı, eğer imkan varsa mecliste oylayalım, daha şimdiden bir 5 yılda bizi verelim mi diyecek.
Ne yapsın?
Öyle mi diyecek muhalefet? Muhalefet tabii ki ister seçimi. Bunda bir beis yok. Ancak ben sosyal medyada, Google'da, Google amcada, işte YouTube'unda, şurada burada falan vardır. Daha öncesinde de bir iki var ama özellikle Düzce ve Bartın kongrelerine katılan, internet üzerinden, Zoom üzerinden ya da yok işte neyse video konferans yöntemiyle katılan Cumhurbaşkanı'nın vücut dilinin, Orada hitap ettiği kadın kollarını görelim, gençlik kollarını görelim.
Video konferans yöntemiyle işte katıldı galiba. Kitle. Gençleri görelim diyor, evet.
Efendime söyleyeyim, talimatınız Sayın Cumhurbaşkanım dediğinde Karabük İl Başkanı talimat belli, Karabük'ten tulum çıkarmak, yani bütün milletvekillerini almak. 2023'te diyerek, 2023'te orada ekran koruyucu.
Evet, evet.
Vücut diline baktığınızda Cumhurbaşkanı'nın son dönem attığı bir takım adımlara baktığınızda şöyle sokakları bir dolaşın, billboardlara bakın. Billboardlarda bir şeyler var son günlerde. Yeni işte sistemle kamu hizmetleri daha hızlı. Yok yeni sistemle şurası daha süratli gidiyor. Yeni sistemle burası bilmem ne. Bunlar hep 25. kare Çiğdem. Burada komplo teorisi falan yapmıyorum öyle birileri gibi. Ama bunlar hep 25. kare. Yeni sistemin ne kadar hayatını kolaylaştırdığını vatandaşın, işlemleri ne kadar kısalttığını, işe yaradığını.
İşe yarayan bir şey mi ama bu 25. kare meselesi?
Bir şey hazırlık bu. İktidar açısından.
Hazırlık.
Tabii yani işte bilmem ne genel müdürlüğü billboardları doldurdu geçen hafta. Bilmem ne bakanlığı bu hafta billboardları dolduruyor hizmetleriyle ilgili.
Evet.
Bugüne kadar yoktu, dikkat et. Yavaş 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 yeni sistemin hayatımıza kattığı kolaylıklar anlatılmaya başlandı. Bütün bunları bir araya getirdiğinde ben iktidarın aklında bir erken seçim olduğu kanaatindeyim.
Ne olur ne olmaz hazırız diye ya da oraya doğru hazırlama durumu var yani.
Şimdi kendini iktidarın yerine koy. Ekonomide tablo iyi değil. Yani bugün seçim olsa çok zorlanacaklar ortada.
Ve belki daha kötüye gidecek. Tabii.
Nitekim bir takım yeni ittifak arayışları vesaire ya da kapı çalmalar bundan.
Var. Tabii.
Tamam. Bu şartlarda bir ihtimal kurtarabilmek, yani iktidarını devam ettirebilme ihtimali varken bu şartlarda mı gidersin? Yoksa ekonominin durumunu en iyi bildiğin için bundan bir sene sonra çok daha kötü bir tablo görüp dibe vurduktan sonra kazanamayacağın bir seçime mi gitmek istersin?
Şimdi alıp,
Yani şu anda en azından daha işte %38'ler, 40'lar, 42'ler adı neyse, ben anketler üzerinden konuşmak istemem.
tabii. Şimdi alıp sonrasında da muhalefetin belki bu anlamda söz söyleyemeyecek duruma getirmeyi isteyebiliyor.
Şu anda aldığı anda 1,5 yıl en az kafası rahat, bir.
Tabii.
İkincisi dünyaya, Avrupa'ya seçime girmiş, güven tazelemiş. Aldığı takdirde, tırnak içinde söylüyor.
Tabii tabii anladım.
Bugünün şartlarında bana sor. 2002'den beri sahayı çok net dolaşıyorum.
Hı hı.
Bütün seçim dönemlerinde ya da genel olarak. Ama ilk defa bu dönemde bir daha asla diyen insanlar, sözler duyuyorum. İlk defa duyuyorum bunu.
MAK araştırmadan Mehmet Ali Kulat geçtiğimiz gün konuğumuzdu, şöyle bir şey dedi. Ben dolaşıyorum diyor ki paylaşıyor da zaten. Özellikle Doğu'yu, işte Doğu Anadolu bölgesinde diğer bölgeleri, İç Anadolu'yu vesaire dolaştığı ve Ankara'dan bağlanmıştı bize geçtiğimiz Perşembe günü. Diyor ki herkesin gittiğimde sorduğu bir şey var. Seçim ne zaman olacak? Bunu hangi saikle soruyorlar dedim. Yani hani merak mı? Seçim sandığı mı istiyor insanlar? Yani bir şekilde sözümüz var, orada söyleyeceğiz. Ne zaman seçim diye mi soruyorlar? Aynen bunun için soruyorlar diyor.
Bak şu cümleyi çok sık duyuyorum ben.
Meral Hanım'ın gezdiği yerlerde. Ya artık dayanacak gücümüz kalmadı, kurtarın bizi. Vatandaşın bu cümlesinin Türkçe meali seçim ve kazanın.
Sandık gelsin.
Budur. Şimdi efendim AK Parti ve MHP oyları olmadan bu ülke seçime gidemez.
Sandık gelsin istiyorum.
Mecliste itibariyle. Fakat siyasette her şey kimi zaman 2 kere 2 4 değildir. Siyaset böyle bir şey. Siyasette bazen çok güçlü olduğu düşünülen iktidarlar bile öyle bir an gelir, öyle bir gün gelir, şartlar öyle bir zorlar ki mecbur kalırsın gitmek için. Ama ben bunun ötesinde, şartların zorlamasından öte ben Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bir gizli ajandası olduğunu ve bunun da bir erken seçim olduğu kanaatindeyim. Bütün veriler bana bunu gösteriyor. Buna hayır diyerek bak şunu çok iddiayla söylüyorum. Bir gün talimat gitsin, Türkiye aynı gün seçim, erken seçim konuşmayı unutur.
Ama bu kadar çok konuşuluyorsa bir şey vardır.
Çünkü ekranda en çok iktidarın yanında yöresindeki gazeteciler, işte okula gidip öğrencileriyle irtibat kurmaya zaman bulamayan rektörler, bu sesler tabii, bu sesler bir anda seçim lafından kopar ve Türkiye seçim.
Ah tabii, tabii. Ama aşı da olabilenler okulda çünkü çok,
Çünkü sen ben konuşmuyoruz, bize de konuşturuyorlar bunu.
evet, konuşturuluyor.
Onlar susturur. Şimdi bazı tuzaklar, bazı organize işler de oluyor. Mesela biz geçen yaşadık Kazan'da. O bir kendine o görev verilmiş emekçi bir kardeşim. ATV muhabiri bir hanımefendi genel başkana bir soru sordu. Meral Akşener'e. Dedi ki işte HDP ile CHP arasındaki ilişkiden rahatsız olduğunuz ve yeni ittifak arayışında olduğunuz iddia ediliyor. Ne diyeceksiniz? Bunu kim iddia etmiş? Bir. CHP ile HDP'nin ne ilişkisi var? İki. Bu nerede konuşuluyor, nereden çıkıyor? Üç gibi bir sürü şey sorabiliriz. Ama onu sor denmiş. Şimdi bunun organize iş olduğunu nasıl anlıyoruz? Akşamına bir bak. Millet İttifakı dağılıyor mu? ATV'nin başlığı.
Ha tabii, tabii.
Millet İttifakı'nda yeni arayış, TRT'nin haberin başlığı. Millet İttifakı dağılıyor mu? Akit TV'nin başlığı. Millet İttifakı'nda neler oluyor? A Haber'in başlığı. Millet İttifakı çatladı mı? Ülke TV'nin başlığı. Millet İttifakı patladı mı? Kanal 7'nin başlığı. Böyle devam ediyor. Tek bir soru. Biri o gün orada ATV vardı sordurmuş. Yoksa ATV ta Ankara'dan kalkıp Kazan'a gelip genel başkanı ziyarete, yani takip etmez.
Değil mi?
Etmez.
Var orada bir şey.
Oraya bir şey için gelmiş. Ve sonrasında görüyoruz ki organize bir iş var ortada. Bir merkezin bir talimatı var. Dolayısıyla bu tür işler de asıl son dönem artan HDP üzerinden İyi Parti'ye vurma, HDP üzerinden CHP'yi şeytanlaştırma çalışmaları da bana göre bir seçim alametidir.
Peki, burada noktalayalım. Sonra devam edelim.
Ardından dönüşte önemli bir noktayı işaret edeceğim.
Önemli. Tamam, biliyorum. O yüzden kesmemek adına.
Buyurunuz.
Şimdi kesmiş oldum baştan, sonra devam edeceğiz efendim. Çok kısa bir ara.
Ediyoruz sevgili izleyiciler, burası çok önemli diyorduk. En sonda konuştuğumuz hadise şuydu. Yani aslında bu erken seçim tartışmaları çok yapılmaya başlanıyor. Buna en çok yapılmasını isteyen de iktidarın kendisi olsa gerek diyorduk. Bunun üzerinden bir de ne yapılmaya çalışılıyor? Millet İttifakı'na yönelik bir şekilde ayrıştırma çabaları da yok değil mi? Ve bu biraz HDP üzerinden mi yapılmaya çalışılıyor? CHP ve İYİ Parti başat olarak tabii en önemli paydaşları ya, bu iki partiyi birbirinden ayırabilmek, Millet İttifakı açısından ayırabilmek için. Ama bir tweetten bahsediyorduk. Bir izleyicimiz demiş ki ya sanki bilerek bakmıyorsunuz, getirmiyorsunuz ekrana gibi bir şey söylemiş. Yok, gerçekten bulması zordu ama arkadaşlarım buldular. Murat Bey bu. Benim paylaştığım tweet. Devlet Bey sağ olsun birkaç kanalı
Ben okuyayım dur sen yazdığın için. Devlet Bey ne diyor? Habertürk, Halk TV, KRT gibi televizyon kanalları aynı tempoyla ve aynı tip konuklarıyla, evet aynı tip konuklarıyla devam ettirdikleri yayınlarında vesaire falan ne var?
burada belki daha net görürsünüz.
Devam etmelerinde, buradan buldum ya.
Oh be.
Devam etmelerine yarar var. Çünkü onlara bakınca konuşulanların düşüncelerinden ziyade arkalarındaki lekeli zihniyetlerin gerçek niyetleri açığa ve ortaya çıkmaktadır.
Konuşanların bir de yani.
Arkanızdaki lekeli zihniyetlere dikkat edin.
Tabii.
Şimdi benim burada yani çok zekice dediğim şey, referandum sürecinde soru sorduğu için işinden Bengü Türk kovduğunuz bu genç haberci şimdi KRT'de. Hep izlerdiniz bizi, şimdi KRT'de de izlediğiniz için teşekkürler. İzlediğiniz için. Bu çok zekice, çok nezaket dolu bir şeydi. O sebeple çok beğenmiştim.
Diplomatik.
O tweet de buydu. Geldi nihayet.
O buydu efendim. Yani onu evet bulmamazlık yapmadık yok ama haklı.
Serkan bugün ağır ağır hareket ediyor. Peki.
<laughs> Reklam arasına geldi o günden bu yana kaç bin tane tweet atmışsın diye biraz da mübalağa ederek sevgili Serkan editörümüz.
Tweet.
Şimdi bir de bir şey daha var. Bir izleyicimiz az evvel ben biraz ısrarla sordum ya. Çok keyif alıyorum böyle mesajlardan. Gazeteci gazeteciyi sıkıştırıyor, gazetecilik mikrobu yutmuş insanların zaafları demiş. <laughs> Bu önemli. Demek ki hani soru sormaya çabaladığımız görülüyor, ne mutlu bize. Bir de bir izleyicimizin bir sorusu var. Onu sorayım size erken seçimi konuşuyorken. Sine-i millet düşünülemez mi diyor. Çiğdem Hanım, Murat Bey sine-i millet olabilir mi? Bunu sorar mısınız demiş. Şartları nedir? Sonuçları ne olur diye sormakta.
Sine-i millet olmaz ya. Sine-i millet yani çok, bu tabii benim tahminim, kişisel görüşüm. Çok çok ekstra bir tabloda, çok uç şeylerin yaşanacağı bir tabloda devreye girebilecek bir iş.
Hı hı.
Yani şu anda millet 2,5 yıl önce işte iktidara iktidar görevini, muhalefete muhalefet görevini vermişken orayı, o alanı terk edip gitmenin bir faturası olur. Bu siyaseten de doğru olmaz. Şimdi bazen şey yapılıyor. Sine-i millete dönün, ne işiniz var orada?
Ha, evet çok oluyor bu.
Sine-i millete dönün, ne işiniz var oradanın muhalefet açısından milletin çıkaracağı fatura bir sonraki iktidarın işte 400-450 tane milletvekiliyle yeniden iktidara gelmesine sebep olabilir.
Ha, bu da olabilir yani, böyle bir sonucu da olabilir.
Olabilir tabii yani millet demez mi ben sana bu görevi verdim, denetle, gücün ne kadar yetiyor yetmiyor bilmiyorum ama bu görevi verdim sana, senden beklentim bu, sen sahayı terk ediyorsun.
Bunu siyaset çerçevesinde çözüm bul ya da bir şeyler yap.
Tabii yani sahayı terk ediyorsun. Sonuçta yapıldığı zaman muhalefet gümbür gümbür yapılabiliyor.
Böyle bir ortamda bile mi?
Çiğdem yapılıyor.
Yani meclisin etkisinin çok azalmış olduğu bir sistemde bile.
Aynen öyle. Aynen öyle. Milletle bir araya gelip sesini milletle birlikte yükselttiğinde çatır çatır, şimdi bak bugüne kadar gündem, şimdi bak hep öyle.
Muhalefet hep sokakta görüyorum ben şimdi herkese ve yeni partileri de, Deva'yı, Geleceği de aynı şekilde.
Tabii işte bak bu çok önemli siyasette. Yani Deva Partisi öyle, Gelecek Partisi öyle. Bu konuda evet Meral Hanım öncü oldu.
Öncü mü?
Daha erken çıktı sahaya, daha çok sahada oldu. Kemal Bey sahada şimdi. Dolayısıyla bu çok etkili. Milletle birlikte, millete sesine, milletin sesini de ortak ederek yaptığın zaman, şimdi bugüne kadar şöyle bir tabloya bakın.
Evet.
Gündemi belirleyen ağırlıklı olarak iktidar partisi olurdu. AK Parti olurdu. Ama şimdi AK Parti birçok noktada savunmada. Bu milletle yan yana gelerek, milletle birlikte bir yolu yürüyerek yapılan muhalefetin sonucu. Türkiye'de son
Suni gündem yaratmaya çalışıyorlar ama. Hatta bir şeye es geçtiler. Siz devam edin de onu
bir yıl, 1,5 yıldır yani 2019 seçimlerine baktığında sahadan yürüyen, Türkiye artık 2018 öncesi bir siyasi tablo ya da bundan 3-4 sene önceki bir siyasi tabloyla karşı karşıya değil. Artık dengeleri değiştirebilen yeni partiler var.
Bu yüzden zaten arayışlar var.
Artık yeni bir dil var. Bunu sadece İYİ Parti açısından söylemiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde de yeni bir dil var.
Tabii mesela iktidara 1 Ocak itibariyle açtığı tartışmada istediğini vermeyen bir dil aynı zamanda başörtüsü meselesinde.
Aynen öyle. Yani şimdi sonuçta kazanmak üzerine, yani kazanmaya kurgulanmış, kazanmaya kodlanmış bir muhalefet yürüyüşü görüyoruz.
Hı hı.
Ya ikide bir de şey niye çıkıyor orada o görüntüde?
Hangisi?
Ben yıllar önce röportaj yapmıştım eşi onun öldürüldüğünde. Buldan.
Yani genel bir siyaset ortamına tabii.
Ha öyle mi? Ha HDP konuşmuyoruz da onun için.
Ya birazdan da konuşacağız ya o haliyle.
Ya bir sürü görüyorum ama onu görünce dikkat çekiyor gözüm direkt.
Tabii bütün böyle muhalefet nedir vesaire derken onu hepsi.
Dolayısıyla muhalefetin de dili farklı ve milletin ciddi bir arayışı var. Siyasette bir çözüm arayışı var. Yani tıkandı, sıkıntım var, perişan vaziyetteyim ve bu şartları değiştirin talebi var muhalefetten. Yani muhalefet oturduğu yerden canım sıkıldı hadi demez. Sahada topladığı verilerle eğer konuşuyorsa erken seçim konuşuyor. Ama iddia ediyorum Türkiye'de erken seçim mevzunu konuşturan iktidarın kendisi.
İktidarın kendisi konuşturuyor. İyice dibe vurmadan bir şekilde sıyırabilir miyim bir erken seçimle? Benim görüşüm o. Çünkü istesin bugün, bu akşam itibariyle erken seçim Türkiye'nin gündeminden çıkar. Şimdi aç, onlar konuştuğu için KRT muhalif bir kimlik taşıdığı için söylüyorum. İşte Halk TV, Tele1, işte habercilik, ortalama habercilik yapabilen son dönemde Habertürk, Fox TV, buralarda bunların <coughs> konuşuluyor olması muhalefet bu konuda bir şey, iktidar bu konuda bir şeyler söylediği için.
Habertürk.
Onun dışında en çok A Haber'de, ATV'de, Ülke TV'de, TVNet'te, 24'te, oralarda konuşuluyor, Akit'te konuşuluyor. Şak diye keser. Bu diğer o ortalama dediğim, o merkez medya dediğimiz majör kanallarda da iktidarın sözcüsü, sesi olan gazeteciler ya da temsilciler erken seçimi. Ya da bundan bir sene önce yine yoktu, hiç laf edilmiyordu.
Doğru.
Vay erken seçim falan olmaz. La kim dedi erken seçim? Kimse demedi. Kendi kendilerine böyle bir gündem yaratıyorlar. Dolayısıyla bu kapanır bir günde.
Peki bundan sonrasında ne olacağını da belki